Nostalji Müzesi herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizleri geçmişe götüremeyiz ama geçmişi sizlere getirebiliriz. Bugün sizlere doksanlarda, iki binlerde gazetelerin verdiği promosyon ürünleriyle ilgili küçük bir video çekeceğiz. Evet, bu ansiklopedi setlerini kimler hatırlar? Hemen buradan başlayalım. Bakın doksan iki yılına ait orijinal bir afiş. Milliyet Gazetesi'nin verdiği bir ansiklopedi seti. Şöyle hemen şöyle başlayalım. Bakın burada hangi sizin evde vardı? Sabah Gazetesi'nin verdiği gelişim. Yine Milliyet Gazetesi'nin hediyesi. Milliyet Gazetesi. Sabah. Şunun cildi çok harika duruyor ya. Böyle var ya sanki böyle ee, bin sekiz yüzler bin dokuz yüzün başlarındaki bir kütüphanedeki gibi orada kitaplar gibi duruyor. Gelişim Yayınları. Bilim ve Teknik. Milliyet. Tabii e, bir süre sonra biz bütün bilgileri eskiden böyle arama motorları yokken bu ansiklopedilerden öğrenirdik. Şöyle içine bir sürü bilgi yazardı. Ben hala birçok e, ansiklopedinin daha doğru bilgi içerdiğini inanıyorum. Tabii içinde yanlış bilgi olanlar da var ama e, özellikle sosyal medyadan sonra internetin daha kötü olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında ise D V D'ler, V C D'ler çıktı. Bakın şöyle setler vermeye başladı. Hürriyet grubu vermiş bunu mesela. Hem dergisi var, kitapları var içinde. Hem de D V D'si. Burada yine Hürriyet'in verdiği mega set var. yirmi D V D'li. Sabah gazetesinin bir seti var.
Burada yine de sabahın başka bir seti var. Ya eskiden gazeteler okunmak için alındığı gibi yanında da böyle bir sürü hediyeler olurmuş. Ee, dolayısıyla hem tirajlarını arttırırdı hem de ülkemizdeki okuma oranını bence arttırıyordu. Keşke yeniden böyle bir şeyler başlasa. Gazeteler hediyelerini verse. Belki daha güzel olur. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.